Yorumhane kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Erişkinler için engelli sağlık kurulu raporu sorgulaması nasıl yapılır? Bu videoda bunu anlatmaya çalışacağım arkadaşlar. İlkin bunun ne demek olduğunu anlatmaya çalışayım. Siz sağlık kuruluna, sağlık kurulu heyetine girdiniz ve engelli raporunuzu sorgulayacaksınız. Bunu da istediğiniz bir kuruma götürüp engellilerle ilgili bir çalışmadan faydalanmak istiyorsunuz. Bu raporu bu anlatacağım şekilde sorgulayabileceksiniz arkadaşlar. İlkin yapmamız gereken şey E-Devlet sistemine giriş yapmak arkadaşlar. Giriş yaptıktan sonra şurada e-hizmetler, kurumlar var. Kurumlar seçeneğine tıklıyorum. Şurada S harfini bulmam lazım. S harfine tıkladım. Sağlık Bakanlığı seçeneği var burada. Tıkladım. <clears throat> Tıkladıktan sonra arkadaşlar şurada e-imzalı erişkinler için Engellilik Sağlık Kurulu raporları sorgulama seçeneği var. Buna tıklıyorum. İşleminiz devam ediyor diyor. Burada hastamın T C'si, adı, soyadı çıkıyor. Burada raporu görüntüle seçeneği var. Tıklıyorum. Gördüğünüz gibi rapor çıktı arkadaşlar. Bu raporu farklı kaydet deyip gidip bir kırtasiyeden çıktı olarak çıkarabilir ve istediğiniz kuruma götürebilirsiniz. Zaten e-imzalı bu e, rapor. Bu şekilde erişkinler için sağlık kurulu raporu sorgulaması yapılabiliyor arkadaşlar. Video bu kadar. Umarım faydalı olmuştur. İzlediğiniz için hepinize teşekkürler.